Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oo.
Bugün niye tuhaf bir haldeyiz sanki Metin Ali, Yunus Emre?
Evet.
Evet.
Durumlar nasıl?
İyi.
Çok iyi.
Çok mu iyi?
Evet, bidonla geldik.
Evet.
Tabii ki. Bir ver bana şunu anneciğim.
Acı.
Ne kadar iyi?
Bu videoda bidonla geldik.
Çok iyi.
Ne kadar iyi?
Ben içerim ki dikerim onu.
Arkadaşlar bu acı sadece acı. Biz şalgam aldık ve bu şalgamın sadece acısı.
Acı. Acının acının atom şekil bulmuş hali.
Şimdi harika bir oyunla karşınızdayız.
Evet.
Haydi Yunus Emre, haydi Metin Ali.
Abi, anne bir şey diyeceğim.
Allah.
Ee, senden bir şey diyeceğim. Ben bir şunu içebilir miyim?
Tamam. İçebilirsin, hiç problem değil. Hiç problem değil.
Hayır, içmesin, içmesin. İç- Sonra da aşı olur.
Dur bilmiyorum.
Alışır o tadından.
Oğlum acının nesine alışacak?
Alışır.
Metin, Metin. Anneciğim alıştın mı?
İlk başta su tadı geliyor. Su tadı geliyor ilk başta. Acı tadı daha sonra geliyor.
Anneciğim yani
Metin aç ağzını şunları kapat.
Anne, anne şunu şeyde belki şu havuçta alabilir miyim?
haline bakmadan bu acıyı içiyorsun ya.
Belki tatlıdır.
Al iç, al al al.
Evi şey başlamadan Metin bitirdi hepsini.
Oh, arkadaşlar beş kilo.
Dur nerede? Bakıyorum.
Anneciğim sana da kalır beş kilo burada. beş kilo şalgam var. Hadi çıkarabilir misin? Ne yapalım biliyor musun? Aldın mı Metin Ali?
<laughs>
Anneciğim istersen bir başlasaydık sonra alsaydın olmaz mıydı?
Dur.
Havuç avı.
Nasıl havuç oğlum? Kara havuç o. Kırmızı havuç.
Kötü.
Ha, kötü mü?
<laughs> Beğenmedi.
Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz bardaklara şu ice tea'yi koyacağız.
İflas.
Şalgam.
Şalgamlarımızdan.
Şalgam, bir de vişne suyu. Bir tanesine de karıştıracağız
Evet.
Dur, üçünü de.
şu acıyla.
Üçünü de.
Üçünü de karıştıracağız.
Evet.
Ve gözler bağlı, kim kimi önüne koyarsak
Evet Metin, hile yapmak yok.
Anne taş kağıt makas. Bir de biter.
taş kağıt ma- ne, neye taş kağıt makas yapıyorsunuz
Ne?
Ee,
Biz daha koymadık ki bardakları.
ki?
şöyle hayır.
Heh.
Ee, gözleri kapatacağız.
Tamam. Oğlum ne fırlattın, kameraya geldi.
<laughs> Şey yapacağız.
Evet.
Ben alayım onu.
Gözlerimizi kapatacağız. Böyle içeceğiz ya.
Hı hı.
Önde. Şey karıştıracak.
Ha, kim önce başlayacak?
Aha.
Tamam dur.
Gel. Bir de bir de mi üçte mi?
Dur bir saniye, ben şunu alayım şöyle. Emre şunu al şuradan.
Çok güzel patlattı.
Şimdi hadi Yunus Emre şuna şunu doldur bakayım.
Tamam.
Hadi fusti doldur. Fazla doldurma ya.
Hoppa.
Şöyle şuraya kadar gelsin.
Ben de şey vişneyi dolduruyorum.
Allah, elim kaydı.
Evet.
<laughs>
Allah dökülmesin, hadi bakalım. Evet hadi bakalım.
Hoppa.
Görünüşlerinde fa- fark. Aslında gözleriniz açık olsa şey yapabilirsiniz aslında.
Ayırt edebiliriz.
Tamam.
Tamam.
Metin Ali biraz daha vişne suyunu doldurur musun anneciğim? Sanki biraz az gibi oldu.
Doldur doldur doldur.
Heh.
Olur olur mu?
Hı hı.
Şimdi bir tanesine de şal Metin Ali şalgamı koy.
Bu ben koyacağım.
Acıyı ben dökeyim.
Tamam.
Ay yok, acıyı karıştırmayacağız mı?
Hayır, acıyı da dökeceğiz.
Tamam.
Acıyı, acıyı şalgamın içine biraz koyacağız.
Tamam.
Tamam. Ama çok acı olacak.
Çok acı olsun zaten.
O dur.
Zaten amacı o, çok acı olması.
Şöyle.
Hadi.
Dur şöyle yapayım <laughs> çünkü dökülecek gibi duruyor.
Dur. Hadi bakalım. Dök dök dök, bir şey olmaz.
Oo.
Tamam tamam dur.
Ellerimizi.
Tamam yeter.
Aa, rengi
Acı da
Tamam.
harika.
koyacağız ya.
Acı da koysun.
Anneciğim fazla koyma acıyı.
Fazla koyma.
Ay hayır.
Aha zehir.
Nasıl içeceksiniz? Gerçi.
Zehir.
Ben içerim valla.
Karıştır.
Allah'ım bu resmen şu anda zehir.
Ocean.
İnan ki şu anda sizin, sizin için çok üzüldüm. Sizin adınıza çok üzüldüm.
İki zehir iki ödül var şu an.
Şimdi hepsini karış.
Şimdi biraz evet.
Metin tamam yeter.
Sen de dök hemen.
Çocuklar ya karıştırmasak mı? Sonra kusarsanız musarsanız.
Yok.
Metin Ali sen çok kendine güveniyorsun ha.
Tamam biraz da şalgam koyalım.
İçerim ki.
Fazla koyma fazla koyma fazla koyma.
Dur şundan da dök.
Dök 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 dök.
Tamam yok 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 yok.
Tamam.
Hey, anneciğim çok acı oluyor, fazla
Kızıl rengi oldu.
<laughs> Mide midemizi eriteceğiz.
koyma. Anneciğim. Anneciğim var ya mahvettiniz kendinizi.
Tamam.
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 Biraz döktüm.
Ay bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bu çok zor bir şey oldu ha.
Anne şunun tadına bakabilir miyim? Dur.
Tövbe tövbe.
Dur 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 al şuradan. Öyle yapma. Ay, ay Metin Ali koş bir peçete getir anneciğim, peçete peçete koş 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 koş.
Manyak mısın Metin? <laughs>
Emre şunları şu yana koy anneciğim. Hadi şöyle koy şu yana. Şunları şöyle aşağı bırakalım istersen Metin, Yunus Emre. Şöyle koy. Hepsini koy oraya. Öyle masanın üstünde kalmasın. Aferin anneciğim. Onları da şu acıyı da. Tamam. Şimdi Metin Ali sil orayı.
En son Metin ağzına dikecek.
Vallahi kendine güvenen diksin oğlum. Ben karışmıyorum.
Ben dikerim ki.
Ben karışmıyorum.
Metin Metin'e diktireceğim ben onu.
Anneciğim dur ben alayım orayı bir saniye. Dur dur dur. Ay nasıl rengi güzel ya şu şalgamın.
Güzelce. Mis gibi koktu.
Şöyle.
Biraz tadına bakabilir miyim bir?
Hayır.
Şöyle koyayım şuraya. Hepsinin pipeti var değil mi çocuklar?
Dışarıda. Aynen.
Anne şu üçü, anne ayrımcılık.
Şöyle.
Bu üçü aynı renk, bu farklı.
Bir saniye, bir saniye. Oğlum şu anda ben bile karıştırıyorum.
Şu ikisi aynı gibi.
Ben bile şu anda karıştırıyorum.
Hadi.
Emin misin ben? <laughs>
<laughs>
Şöyle ben bile
Şu
Hadi anne.
karış.
X karışıyor da şu, şu diğerleriyle şu X karışmıyor.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ben taş kağıt makas.
Hadi bakalım yapın taş kağıt makas.
Üçte biter.
Hadi bakalım.
Hadi. <laughs> Bir sıfır.
Hadi. Hadi.
Bir bir.
Kaç oldu?
İki bir.
Hadi. Hadi anneciğim.
İki iki.
Haydi güveniyorum. Hadi hadi kaç oldu? Taş kağıt makas.
<laughs> Ben kazandım.
<laughs> Kaç oldu?
<laughs>
Ama Metin sonradan bakıyordu
Şimdi şimdi
Hayır.
ya.
ama anneciğim fark etmeyecek ki zaten sonra sonra sıra ona gelecek.
Evet.
Hadi şimdi Yunus Emre. Emre.
Hayır abi gözlerini kapa, arkanı döneceğim. Anne ben inanmıyorum abiye.
Abi gözlerini yok gözleri hayır gözleri kapalı olsun. Tamam aynı o şekilde dik dursun. Sen karıştır karıştır. Orayı görmeyecek Yunus Emre. Metin Ali.
Gözüküyor, hayır gözüküyor.
Bana bak anneciğim. Sen şurada tamam. Şöyle biraz bana doğru getir. Ben zaten sen karıştırırken ben şeyi çekeceğim. Ben Metin, Yunus Emre'yi çekeceğim.
He tamam. Tamam karıştırıyorum şimdi.
Evet. Karıştır Yunus Emre, şu anda seni çekiyorum anneciğim.
Korkuyorum.
Karıştır Metin sen karıştır Metin sen karıştır karıştır. Sen karıştır Emre seni çekiyorum ha. Hii, Emre sen bakıyorsun.
Anne hayır
Hayır.
Hayır.
hayır hayır hayır.
Hayır.
Alttan değil tamamen bakıyorsun.
Hayır anne.
Baktığım nerede görülmüş ya?
Ya anne hayır abi bakarsa ben de bakarım bu arada.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen o öbürünü de çıkarsana gözünden. Aklıma bir fikir geldi. Biri alttan biri üstten
Abi altına takacağız.
Ha oha ama.
evet.
Hayır.
Ya hayır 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 anneciğim. Hayır hayır hayır. Heh. Biri altta biri üstte. Heh, tamam.
Dur.
Şu anda hiç sıkıntı yok bebeğim.
Elleme.
Heh, tamam öyle kal öyle kal.
Hiç elinde koyma istemiyoruz. Bak anne karıştırıyorum.
Hadi şöyle düzelt.
Düştüğüm hale bak ya.
Düş, düzeltelim. Hadi bakalım Yunus Emre. Metin Ali karıştır. Karıştır karıştır karıştır. Haydi bakalım. Evet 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 karıştırıyoruz karıştırıyoruz karıştırıyoruz. Yunus Emre.
Efendim.
Bir mi? İki mi?
Dur dur.
Üç mü? Dört. Emre. Sen burun altından bile bakmaya çalışıyorsun ya.
Hayır.
Yemin ederim helal olsun.
Bakma burnun gözükecek sadece.
Hayır. Oğlum zaten oradan gözüküyor.
<laughs>
Hadi. Hadi bakalım. Yunus Emre.
Tamam.
Bir şey
Oğlum hile
Tamam hadi.
yapmadım.
yapıyorsun ama.
Aç aç. Ay açma açma.
Açma. Şimdi söyle bir mi?
Bir mi iki mi üç?
Bir mi? İki mi? Üç mü? Söyle hadi.
Dört mü?
Hadi bakalım. Hadi söyle.
Söyle.
Aa, ya
Söyle.
Söyle.
tamam ya, bakmıyorum.
Tam söyle bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü?
İçimden bir şey dört demek istiyor ama. iki ile dört arasında kaldım.
Dur. Bu bu.
Hadi be çabuk.
İki mi dört mü?
Hadi hadi bakalım. İki mi? Dört mü?
O piti piti karamele sepeti terazi lastik lastik.
Hadi iki mi? Dört mü? Bak bir bu, iki
Geldik
Ha
bu, üç bu, dört bu.
diklendik ama gittik kirlendik.
Hayır. Dört bu, iki bu.
Dik dik dik
Hem buradan başlıyor.
Bir, iki, üç, dört. Aha.
anne çorabıma dik.
Bir, iki, üç, dört. Emre kaç?
İki.
Allah rahmet eylesin.
Oğlum bilmiyoruz ki ne olduğunu. Bir ver.
Açayım mı?
Açma.
Hayır hayır açma açma açma.
İç.
Açma şöyle bir saniye bir saniye bir saniye. Şöyle tek bir tane kalsın.
<laughs>
Bir tane kalsın. Hayır evet al getir şöyle elini tut tut.
Bir dakika.
Emre tut şöyle.
Oha.
Tut şöyle.
Aa.
Çıkarıyorum, çıkarıyorum bak.
Tamam. Hadi şimdi al pipetini at, pipeti at ağzına, gözlerini açma. Oğlum gözündekini düzeltsene. Yunus Emre. Öbür elinde kullanabilirsin.
<laughs>
Hadi bakalım.
Şalgam kokusu geliyor.
Bilmiyorum. Evet, evet. İç, iç, iç. İç, iç, iç. Çek, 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 çek. Emre ne o? Emre ne?
Karışık olan mı?
Karışık mı? Yoksa sen?
Sadece acı şalgam tadı geliyor.
<laughs> Tamam.
Hadi iç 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 çek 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 çek. Gör bakıyorum evet. Oo harikasın. Süper. Tamam. Haydi bu kadar yeter.
Tamam.
Yunus Emre iyi başlangıçtı ha oğlum. Şimdi Metin Ali, sıra Metin Ali'de.
Abi.
Şimdi sıra hadi bakalım.
Bunu içtin.
Aa, boğazım yanıyor.
Bunu içtin.
Hadi gözlükleri ver, gözlükleri ver.
<laughs> Ben ikisini de takayım boş ver.
Hadi tak onları.
Ben hile yapmam.
Tak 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 tak. Hadi anneciğim tak. Süpersin Metin Ali hadi.
Ay boğazım yanıyor.
Hadi bakalım Yunus.
Abi hızlı karıştır.
Karıştır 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 karıştır.
Özür dilerim oğlum ben sana.
Evet süper bir karışım oldu şu anda. Evet Yunus Emre karıştır anneciğim, karıştır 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 süper. Metin bakmıyorsun değil mi? Hadi bakalım şimdi sayı söylüyorsun. Emre bir hangisi oluyor?
Hı?
Önce sayılarını bir, iki tamam bir oradan başlıyor. Hadi bakalım.
Dört.
Tamam.
Adam şöyle kalsın, tamam.
bir, iki, üç şur şuradan başlıyor tamam mı?
Ben bir diyorum.
bir, iki, üç, dört.
Bir. Bir.
Bir mi?
Aha.
bir mi?
Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Son kararım.
Tamam. Kafanı kaldır.
Hadi kaldır şöyle. Bakma açmıyorsun.
Bakma.
Şunu açacağım.
Açmıyorsun. Aç.
Vallahi bakmıyorum.
Tamam.
Getir.
Evet.
Evet içiyoruz şu anda. İçiyoruz. İç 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 iç. Metin korkma korkma.
Dur.
Korkma korkma. Hadi önce az al. Anne.
Metin tamam. Metin tamam. Metin Ali ne vişne vişne suyu mu?
Tamam tamam.
Vişne suyu.
Vay var ya Metin Ali. Haydi Yunus Emre. Kapat gözünü. Kapat gözünü. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
İstemiyorum ben bu acıyı çekmek.
Hadi bakalım hadi. Çok merak ediyorum ya. Karıştırdığımız kime çıkacak? Metin Ali.
Sanırım bana çıkacak.
Hmm.
Hadi bakalım haydi.
Keşke ben şunu karışımı istiyorum. Abi.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Kaç? E, Metin karıştır.
Dur.
Karıştır, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Evet, evet, evet. Karıştır Metin, karıştır, iyice karıştır. Yunus Emre, Yunus Emre bakmıyoruz.
Bakmam zaten.
Şimdi hadi. Yunus Emre bir.
Dur.
Tamam anneciğim düzenle şimdi sıralarını.
Abi bir mi iki mi üç mü dört mü?
Evet kaç? Hadi. Korkma korkma. Korkunun ecele faydası yok.
İki mi dört mü? Yok bir mi iki mi?
Haydi Yunus Emre.
Üç mü dört mü?
İki.
İki diyor. Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Emin misin oğlum? Emin misin?
Korkuyorum.
Al.
Hiç korkuyormuş gibi durmadın da. Şimdi içelim hadi. İç bakalım.
Ay.
Evet lakır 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 içiyoruz. İçi. Önce az bir tadına bak. Sonra içebilecek misin? Oo Yunus Emre. Sen de Metin Ali gibi aha bitirdin.
Şifa şifa.
Hadi Metin Ali.
Oo biraz ekşi
Söyledim ki. Ne? E, hadi.
Hadi. Hadi Metin sıra sende. Son. Bakalım.
Al bakayım.
Karışık kime çıkacak? Karışık kime çıkacak?
O karışı sana çıkartacağım Metin.
Allah'ım ne olur karışım çıksın.
Ya. Anneciğim istiyorsan hiç kapatmadan direkt karışımı içebilirsin.
Dünden razı bu dünden.
Valla.
Vallahi evet. Hadi bakalım.
Aldık.
Allah'ım bu çocuğum nasıl bir çocuk ya? Bu çocuk nasıl bir çocuk?
Şunu da aynı anda iç.
E bu acı şalgam.
İkisini beraber iç.
Metin.
İkisini. Aynı anda.
Hadi bakalım Metin'in ikisini aynı. Ay. Metin ya nasıl içebiliyorsun sen onları?
Midesiz midesiz.
Kusacak ha. İnan ki kusacak birazdan. Birazdan kusacak. Metin Ali birazdan kusacak. Metin Ali.
Midesizler listesinde birinci sırada.
Anneciğim kusacağım. Ne yapıyorsun?
Abartma Metin.
Metin.
Öleceksin.
Evet bence aha gitti Metin Ali. Metin Ali çok mu güzeldi?
Vallahi gitmedim. Acılı şalgam hangisiydi bu arada? Şu ikisiydi.
Oğlum ben bilmiyorum, sen içiyorsun acılı şalgamın ne olduğunu, hangisi olduğunu sen
Ha.
<laughs> Metin bile anlamadı.
biliyorsun.
O kadar acıyı hissetmedi ki.
O kadar içtin ki sen de. Evet arkadaşlar. Evet şifa, aynı şifa.
Şifa.
Afiyet olsun Metin.
Hala dilim acıyor.
Arkadaşlar Metin Ali'yi kaybettik şu anda. Şu anda Metin Ali yok. Şu anda Metin Ali yok.
Metin.